Yaptığım hile olmadığımı kanıtladığım video kalmıştı. Dün biri kanka öyle şeyler yazma, bir daha olmasın. Her zaman Estin yazmış, videoyu kaldırdım o adamın amık. Benim PC neden yok ya, ağlayacağım şimdi. O senin sorunun. O senin sorunun. Renda bana range alır mısın kazanırsam? Range'in fiyatına bakalım, onu konuşalım. Tanımadığımız biri gelir makro falan açar. Tanımadığımız birisi olmayacak arkadaşlar. Vegas ağlayabilirsin. Vallahi kenarda kudur ya. Evet. Burada bir adet kanalımız daha var. Arkadaşın kanalı mı bu? 4 dolar. Tamam Stevenson, sıkıntı yok. Bir ara guz guz girek. Evet, guz guz gireceğiz hayatım. Vegas. Rengini değiştirme. Benden kaçamazsın. Ağlayacaksın her türlü. Oğlum bu bizim Mario Lemina mı lan? Değil değil mi? Değildir. Nestel'den çekiyor kick. Ben kaçan süpermarkette ben gelince yeni save'e geçeceğiz değil mi? Evet. Benim kanalımda yeni save'e başlayacağız. Ama Kaan'ın kanalındaki save'e devam edeceğiz bugün. Kaan gelebilirse. Rengimi almış. Ben de dedim kırmızı yapayım. Rengini kim aldı lan senin? Ha, DS Fan. Tamam, DS Fan'da kalacak o renk Vegas. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ünlem YT yazarak YouTube hesabıma bakabilirsiniz. Şu anki video atacağımız YouTube hesabı bu. Abone de olmayı unutmayın. Aramızda MC oynayalım mı? Aramızda MC başlayabiliriz ama şu anda zaten yaptığımız bir şey var. Hani S2G sunucusunda giriyoruz. Evet, orada çok fazla kasıldık. Ama orada birazcık daha devam edelim. Sunucu tekrardan reset yiyene kadar. Senin arkadaşın biliyorum. Abone oldum. Bir yayınla da gidip selam verelim. Basalım bir yayınla. Yayın yapıyormuş şu anda. Arkadaşlar bir yayını basalım mı? Ne diyorsunuz? Hayırlı olsun abi. Eyvallah. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Arkadaşlar ne yapalım? Yayını basalım mı? Gelin yayını basalım be. Gelin gelin. Bir dakika. Şu hesaplardan da gelelim abi. Ana hesabımızdan da gelelim. Buradan da abone olalım. Senin iş ne oldu? Senin işi kanka söyledim Kaan'a. Bir sıkıntı yok şu anlık. Tekrardan şey olacak. Aramızda görmek isteriz. Şu anlık bir şikayet yok çünkü. Onu konuştuk dün.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber üzücü bir modda birlikteyiz. Bugün boyfriend ölmüş.
Hemen şöyle bir ne yapıyorsunuzu bir soralım bakalım.
Evet.
Ama chat'e baksın arkadaşın ya birazcık. Yayın mı dondu?
Sizi hiç bekletmeden videoya geçiyorum.
Yo, yayın donmadı.
Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Friday night yeah.
Oğlum arkadaşın neden hiç bakmıyor chat'e?
Friday night yeah.
Boyfriend'im nereye gidersin?
Mik yok mu lan?
Ah lan! Boyfriend'in ruhu.
Kanka tamam da mik yok mu <laughs> arkadaşında?
Ben ölmüşüm. Girlfriend ağlıyor. Kucağındayız. Ve
Oğlum bu hangi oyundu lan bu? Adını unuttum bak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Yine bir
Çok mu geçirdi? <laughs>
Lan hesabın oldu.
Lan ne hesaba ne olacak?
Hiçbir şey olmamış lan.
Kız dayıyormuş gibi gözüküyor. <laughs>
Lan.
Ezan yayını arkadaşlar.
Niye spam atıyorsunuz? Korktum oğlum baskın yedim diye.
Ne spamı lan?
Bir de burada şey vardı. Bak normal kullanıcı şeyi oluşturursun ya.
Abi abone olalım arkadaşa. Bu da yeni yeni başlamış büyük ihtimalle.
Windows böyle.
Küçük tatlı bir arkadaşımız.
Böyle bir sağ çöp adam gibi bir şey gelir.
Bu kim? Chat'te DS fanı var arkadaşlar şu an.
O vardı.
Onun arkadaşı yayındaymış.
Ezan okunuyor, sesini kapat. Tamam.
Kanka ezan okunuyor, sesini kapat, niye yazdın Svenz, Allah seni kahretme. Yazma yazma. Oğlum ne yaptın ha?
Bitti galiba.
Allah'ım ya.
Tövbe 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 tövbe.
<laughs>
Heh.
Arkadaşlar bir abone olalım.
Bak sana link açayım.
Bir mutlu olsun falan. Oy Arda Yılmaz gelmiş. Hoş geldin Arda'm. Ne yapıyorsun?
Yayın mı gitti? Yayın mı gitti?
<laughs> Abi Arda'ya bir selam alabilir miyiz?
Ses de geldi.
Arda benim kadim dostlarımdan birisi. Arda VIP'in var, neden kullanmıyorsun sen? Çalışıyor musun? Oo kolay gelsin, kolay gelsin.
Tamam dur. Yayını kapatıyorum.
Kanka trollemeyelim. Lan yayını niye kapatıyorsun? Kapatma. Yayını kapattı. Allah'ım. Dur. Arkada dursun bu şimdilik. Oğlum neden yayını kapattırdınız çocuğa? Lan neden böyle bir şey? <laughs> Allah'ım ya. Oğlum siz ne kadar kötü insanlarsınız. DS fan vallahi bak benlik hiçbir sıkıntı yok. Vallahi benlik bir sıkıntı yok. Allah'ım ya. Canım için seni birkaç günlük Antep'e getirtebilirim bilgisayar kurulumu için. Bilgisayar kurulumu için Antep'e bakayım. Aldın mı parçaları? Aldın.